Hatay'da Gezi Parkı olaylarının yıl dönümü nedeniyle yürüyüş yapan gruba polis müdahale etti. Saat 21'de başlayan gösteriler gecenin ilerleyen saatlerine kadar devam ederken polis müdahalesi sonrası eylemciler ara sokaklara kaçarak dağıldı. Hatay'ın Defne ilçesindeki Uğur Mumcu Bulvarı'nda toplanarak yürüyüşe geçen grup yapılan anonslara aldırış etmeden yürüyüşlerini sürdürünce polis tomadan sıkılan tazyikli su ile müdahale etti. Biber gazlı müdahalenin de ardından ara sokaklara kaçan eylemcilerin çöp konteynerleri ile kurdukları barikatlar dağıtıldı.
Ve yukarıya doğru dağılın. Size karşı sabırlı davranmak istiyoruz.
Gecenin geç saatlerine kadar süren eylemde sloganlar atarak hükümete tepki gösteren grup ara sokaklara kaçarak eylemlerini sonlandırdı.